itopya nokta com'da haftanın ürününe hoş geldiniz. Bugün yanımızda hem oyuncuların hem içerik üreticilerinin fazlasıyla beğeneceği Elgato'nun Wave üç profesyonel mikrofonu var. İsterseniz gelin kutu açılışında birlikte yapalım. Çünkü bir oyuncunun veya genel olarak yeni ürün alan insanların böyle kutu açmak en büyük zevklerinden bir tanesi ki bu durum benim için de geçerli. Hemen kutusundan çıkartıyorum ürünümü. Başarılı değilim bu konuda maalesef. Siz benden daha iyi yaparsınız ama bunu. Kutuyu açtığımız zaman zaten şöyle hemen bir ne kadar basit bir kurulumu olduğunu gösteren bir kurulum manueli var. Buradan da anlayabiliyorsunuz ne kadar kolay kurabileceğimizi. İki önemli büyük parçamız bulunuyor kutumuzun içerisinde. Birisi şöyle kablolarımızın olduğu minik bir kutu daha ve diğeri de kablosunu taktıktan sonra kullanıma hazır halde mikrofonumuz. Şöyle kutuyu kenara kaldıralım ve mikrofonumuzu da kılıfından çıkartalım. Kutudan çıkartır çıkartmaz zaten görünüş itibariyle ne kadar şık bir mikrofon olduğunu görebiliyoruz. Zaten görebileceğiniz üzere sade ve şık bir yapısı bulunuyor. Bunun dışında hazır bir kurulumla birlikte geliyor. Kablosunu taktığınız zaman direkt olarak kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Kendi kullanım açınıza göre mikrofonunuzu dilediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Üzerinde kenarlarında ayar vidaları var. Buradan sıkıp bu hali benim için iyi dediğinizde sıkıp bu şekilde bırakabiliyorsunuz. Bunun dışında dilerseniz bu mikrofonu illa bu, bu şekilde kullanmak zorunda da değilsiniz. Elgato'nun Wave mikrofon standıyla veya uyumlu farklı bir mikrofon standınız varsa bununla birlikte de kullanıp ekosisteminize yerleştirebilirsiniz. Mikrofon standı kullanmanın artılarından bahsetmeden önce ben kablolarımı alayım ve şu kutuları da müsaadenizle kenara kaldıralım ki çirkin bir görüntü olmasın diyelim ve gelelim. Kablolarımız burada. Mikrofon standı kullanmanızın şöyle bir artısı olacak. Bu şekilde de mikrofonu rahatlıkla kullanabilirsiniz ve size kesinlikle yeterli olacak bir performansı sunacaktır. Ancak siz işleri bir adım öteye taşımak istiyorsanız özellikle içerik üreticisi tarafında mikrofon standıyla kullanmanızın şöyle bir artısı olacak. Masa titreşimlerini almayacağı için sesinizi en uygun şekilde ayarlayabileceksiniz. Mikrofonu kendinize daha yakın bir konuma yerleştirebileceğiniz için de yayın ayarını kısarak çok daha net ve pürüzsüz bir sesi karşı tarafa iletmiş olacaksınız. Ki mikrofonumuz zaten kendi teknik özellikleriyle de bu az önce bahsettiğim bir adım öteye taşıma işlemini rahatlıkla gerçekleştiriyor. Eğer siz de özellikle profesyonel şekilde içerik üretmek istiyorsanız bu mikrofon o profesyonelliğinizi eşleyecek ve sizi bir adım öteye taşıyabilecek o parça olabilir. Ki bu teknik özellikler ne diye soracak olursanız dilerseniz gelin mikrofonumuzun dışından içeriye doğru özelliklerine biraz daha bakalım. İlk olarak bizi çelik bir ızgara karşılıyor. Bu hem içerisindeki mikrofonun muhafazasını sağlıyor hem de sesimizin içeride eşit ve düzgün bir şekilde yayılımını sağlıyor ki sesimiz en net ve berrak şekilde karşı tarafa iletilebilsin. Ön tarafta görmüş olduğunuz gibi bir kadran karşılıyor bizi. Üzerinde de göstergeleri bulunuyor. Bu kadranla tahmin edebileceğiniz gibi ses seviyesini ayarlayabiliyorsunuz. Gain yani giriş kazancını ayarlayabiliyorsunuz. Bunların da detaylarını birazdan bilgisayara bağlantı gerçekleştirdiğimizde uygulaması üzerinden daha detaylı bir şekilde aktaracağım. Mikrofonumuzun üst kısmında bir mute tuşu bulunuyor. Bu da mikrofonumuzu dokunarak açıp kapatmamızı sağlıyor. Bu ilk bakışta çok önemli bir şey değilmiş gibi görünebilir size ama gerçekten hayatı kolaylaştıran ve hayat kurtaran özelliklerden bir tanesi. İstediğiniz zaman mikrofonunuzu açıp kapatabilmek sizin işinizi fazlasıyla kolaylaştıracak. Bunun ne kadar önemli ve kritik bir özellik olduğunu da aslında bu özelliğe sahip olmadığınızda anlıyorsunuz. Ayrıca kullanması da fazlasıyla keyifli. Mikrofonumuzun iki tarafında şu şekilde vidalar bulunuyor. Bu vidalarda mikrofonumuzun açısını ayarladığımızda sıkıştırıp o açıda tutmamızı sağlıyor. Biz şu an bu haliyle kullanmaya devam edeceğiz. Videonun başında da bahsettiğim gibi mikrofonumuzun bir alt standı bulunuyor. Bu standın altı da yastıklı bir yapıya sahip. Bu da masa titreşimlerinin mümkün olduğunca önüne geçiyor ki sesimiz daha net bir şekilde iletilebilsin. Mikrofonumuzun arka kısmında bir U S B tip C girişi ve üç buçuk milimetrelik jack girişi bulunuyor. U S B tip C girişiyle mikrofonumuzun normal bağlantısını yapabiliyoruz. Üzerindeki üç buçuk milimetrelik jack girişine bir kulaklık takarak aynı zamanda eş zamanlı bir şekilde kendimiz de dinleyebiliyoruz ki bu özellikle içerik üreticileri için gerçekten kritik özelliklerden bir tanesi. Mikrofonumuzun dış kısmından bahsettiğimize göre biraz da içerisindeki teknolojiden bahsedelim. O sesimizi karşıya net bir şekilde vermemize yarayan teknolojiden bahsedelim. Mikrofonumuzun içerisinde kardioid bir kutup deseni bulunuyor. Bu da tam karşıdan sesimizi en net bir şekilde almasına ve o sesimizdeki melodiyi, güzel tınıları karşıya en net şekilde aktarmamıza olanak sağlıyor. Bunun yanı sıra mikrofonumuzun içerisinde premium kondansatörler kullanılmış. Bu da karşıya ilettiğimiz sesin kalitesini en yukarıda tutmamıza olanak sağlayan özelliklerden bir tanesi. Ayrıca bir gürültü kalkanı bulunuyor mikrofonumuzda. Bunu da en basit haliyle anlatmamız gerekirse patlayan sesleri minimuma indiriyor ve sesimizin karşıya anlaşılır ve düzgün bir şekilde iletilmesine olanak sağlıyor. Bu anlamda gerçekten iyi bir mimarisi mevcut. Mikrofonumuz yirmi altı bit doksan altı kilohertz analogdan dijitale bir dönüştürme yapıyor. Bu da yayına verdiğimiz sesin kalitesini ve netliğini arttırmış oluyor ki özellikle profesyonel bir mikrofon demiştik ve profesyonel kullanım için uygun demiştik. Bu da bizim için önemli detaylardan bir tanesi. Elgato Wave üçte sadece teknik özellikleri yukarıda tutmakla da sınırlı kalmamış ve bu mikrofon için bir işbirliğine de gitmiş ve Lewitt Audio ile Avusturya Viyana merkezli bir firma kendisi ve birinci sınıf testlerle, birinci sınıf mühendislerle çalışıyor ve ürünleri sınıyor. Bu firma ile bir işbirliğine gitmiş. Bu işbirliğinin sonucunda da belki de Wave üçün bu imza kalitedeki sesinin En önemli parçalarından bir tanesi ortaya çıkmış. Bu da hem izleyicinin hem de dinleyicinin işine yarayan bir özellik. Çünkü anlatıcı sesini karşı tarafı güzel bir şekilde aktarıyor ve biz dinleyiciler olarak da sesi en düzgün ve net şekilde duymuş oluyoruz ve herkes memnun oluyor. Elgato Wave üçün teknik özelliklerinden genel anlamda bahsettik. İsterseniz gelin biraz da işin yazılımsal tarafına bakalım. Çünkü Wavelink uygulaması üzerinden istediğiniz şekilde özelleştirebiliyorsunuz. Podcast için, yayın için, YouTube videosu için, normal oyun oynarken kullanımınız için ayrı ayrı profiller oluşturabiliyorsunuz. Ama bunu hiç böyle size anlatarak yormayayım. Direkt uygulama üzerinden canlı bir şekilde göstereyim. Bu arada bilgisayara bağlantımızı gerçekleştirmeden önce şu kutumuzun içerisinden çıkan parçalarımıza da bir göz atalım. Öncelikle şöyle iki buçuk metrelik bir tarafı U S B tip A, diğer tarafı da tip C olan bir bağlantı kablomuz çıkıyor. iki buçuk metre ile yani mikrofonu elinize alıp odanın içinde bile gezebileceğiniz bir boyut var neredeyse. Rahatlıkla kullanabileceksiniz. Bir de videonun başında da bahsettiğim gibi askı aparatına, mikrofon askı aparatına bağlantı yapabilmeniz için şöyle bir parça daha bulunuyor içerisinde. Şimdi bunları biz kutunun içerisine tekrar koyup kutumuzu kenara alalım ve mikrofonumuzun bağlantısını gerçekleştirelim. Mikrofonumuzun bilgisayarımıza olan bağlantısını gerçekleştirdik. Bunu yapar yapmaz zaten Wavelink uygulaması üzerine mikrofonumuz yansıdı bile. Önümüzde görmüş olduğunuz kadranlarımızda, gösterge ışıklarımız da aktif oldular. Bunlardan zaten videonun başında da bahsetmiştim. Buradan ses seviyesini, ses giriş kazancını, kulaklığımızın ses ayarları gibi diğer ayarlarımızı ve profiller arasında geçiş yapma özelliklerini rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Ayrıca şuradaki mute yani sessize alma tuşuyla da görebilirsiniz zaten. Normal halinde beyaz yanıyor ve bastığımız zaman sessize aldığında kırmızı bir ışık karşılıyor bize. Bu da mikrofonumuzun kapalı olduğunu gösteriyor. Dilerseniz gelin bir de uygulama kısmına bakalım. Mikrofonumuzun bağlantısını yapar yapmaz Wavelink ekranımıza, Wavelink uygulamamıza böyle bir görüntü yansıyor. Bu görüntüde şuradaki artı işaretine tıklayarak mikrofonumuzu ekleyebiliyoruz. Mikrofonu ekledikten sonra aşağıdaki barda iki bar görüyorsunuz. Bunlardan ilki bizim mikrofonumuzun ses seviyesini gösteriyor. Diğeri de yayın yaptığımız veya kayıt aldığımız uygulamaya giden ses seviyesini gösteriyor. Bunların ikisini ayrı ayrı kontrol edebiliyorsunuz. Bunun yanı sıra şöyle mikrofonumuzu seçmiştik. Altında şöyle bir bar var. Buraya tıkladığımız zaman buradan da ses efektlerimizi seçebiliyoruz. Hem Elgato'nun kendi sitesindeki V S T pluginlerini ekleyebilirsiniz. Buraya istediğiniz ses efektini atayabilirsiniz. Bunun dışında Elgato'nun gürültü kaldırma, noise removal özelliğini de kullanabiliyorsunuz. Ve bunun da yanı sıra Elgato burada Nvidia Broadcast ile birlikte çalışıyor ve Nvidia Broadcast'teki gürültü engelleme özelliğini de mikrofonumuzda direkt bu uygulama üzerinden kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda uygulamamız ve mikrofonumuz da O B S ile birebir uyumlu bir şekilde çalışıyor. Yani bu ayarlarınızı komple O B S'e rahatlıkla yansıtabileceksiniz. Ayrıca şuradan isterseniz ayrı profillerde atayabiliyorsunuz. Bu da ne işinize yarıyor? Hem voice chat için, hem oyun için, hem browser'ınız için, yani tarayıcınız için ayrı ayrı ses efektleri de atayabiliyorsunuz ve onları da ayrı ayrı kontrol edebiliyorsunuz. Bu da her uygulamanızda, her geçiş yapacağınız zaman En optimal, sizin için en uygun olan sesi duymanıza ve karşı tarafa iletmenize olanak sağlıyor. Uygulamamız görebileceğiniz üzere mikrofonunuzu istediğiniz gibi özelleştirebildiğiniz ve ayarlarınızı rahatlıkla kendinize göre optimize edebildiğiniz ve kullanması da bir hayli kolay olan güzel bir yazılım. Bundan da bahsettiğime göre dilerseniz gelin bir de mikrofonumuzun ses testine bakalım. Bunun için ben mikrofonu şöyle kendime doğru çeviriyorum ve burada videonun başına bahsettiğim kulakçıklarla mikrofonu kendime göre ayarlayıp geri sıkıştırıyorum. Şu an hazırım. Evet, an itibariyle beni Elgato'nun Wave üç profesyonel mikrofonundan duyuyorsunuz. Şu an bu ses bizim hiçbir oynama yapmadığımız, üzerinde hiçbir efekt bulunmayan mikrofonun en çıplak ve en ham hali. Siz kendi odanıza göre bunu optimize edebilirsiniz. Kendi ses efektlerinizi atayabilirsiniz ve kendi ekosisteminize en uygun sesi rahatlıkla bulabilirsiniz. Çünkü odanızdaki yalıtıma göre falan da aldığınız kayıt kalitesi değişecektir. Bunun için de en uygun ayarı Wavelink üzerinden rahatlıkla yapabileceksiniz. Ama hiçbir oynama olmadan mikrofonun çıplak sesiyle dahi inanılmaz bir kalite sizi bekliyor olacak. Buradan da anlayabilirsiniz zaten. Bu haftanın ürününde yanımızda Elgato'nun Wave üç profesyonel mikrofonu vardı. Siz de bu ürünü satın almak veya incelemek isterseniz açıklamalar kısmındaki linke tıklayarak ürüne ulaşabilirsiniz. Bizi takip etmeyi unutmayın ve bir sonraki itopya nokta com videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.